Size dürüst olmam gereken bir konu var. Çocuğunuz için en iyisini istediğinizi biliyorum. En doğru oyuncakları, kitapları, en iyi okulları araştırdığınızı ve uzmanların önerdiği her şeyi fayda sağlasın diye uygulamaya hazır olduğunuzu da. Ama kriz anları geldiğinde önerilenlerin hiçbiri aklınıza gelmez. Sakin kalmak zorlaşır ve çoğu zaman kontrolsüz bir tepkiyle hem çocuğunuzu hem kendinizi üzecek anlar yaşanır. İşte tam bu noktada sadece bilgi değil, duygusal dayanıklılık ve kendi otomatik düşüncelerinizle yüzleşebilme cesareti devreye girer. Çünkü nasıl yapılırı bilmek yetmez. Neden böyle davranıyorum sorusuna cevap bulmak gerek. Oyun terapisi çocuğunuzun yalnızca duygusal ihtiyaçlarını ve psikolojik sağlamlılığını desteklemekle kalmaz. Aynı zamanda ebeveynlerin de duygusal dayanıklılığını güçlendirmesine yardımcı olur. Bu sayede kriz anlarında tepkisel davranmadan önce kendinizi gözlemleyebilir, duygularınızı tanıyıp adlandırabilirsiniz. Çocuğunuzla olan ilişkinizde daha bilinçli ve farkındalıklı bir duruş sergileyebilirsiniz. Bu nedenle ben sadece çocukla değil, ebeveynlerle de çalışmayı önemsiyorum. Çünkü çocuğun iyileşmesi ebeveynin güçlenmesiyle sağlanır.